Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün Joe Biden ile ilgili bir video yapmak istedim. Birincisi, gördüğünüz gibi milli takım forması var üzerimde. Hollanda maçı sonrası çekiyorum bu videoyu. Benim kanalımı takip ediyorsanız ve videolarımı izlediyseniz benim biraz monoton bir insan olduğumu biliyorsunuz. Bugün biraz daha da monoton olabilirim. O yenilginin verdiği üzüntüyle. Ve kanalı takip ediyorsanız da biliyorsunuz bundan belki 1,5 ay önce falan Donald Trump ile ilgili bir video çektim. O videoyu izlediyseniz biliyorsunuz ki ben Republican değilim. Trumpçı kesinlikle değilim. Yani ölsem Trump'a oy vermem. Fakat adaletli olmak için bir tane videoda Joe Biden hakkında çekeyim dedim. Şimdi Amerika'da seçimler yaklaşıyor biliyorsunuz. Kasım ayında olacak seçimler. Ve yaklaştıkça Amerika'nın politik durumuyla ilgili biraz daha videolar çekeceğim sizler için. Republican Partisi ile ilgili, Demokrat Partisi ile ilgili ikisinin de ideolojileri, düşünceleri ve bunların arasındaki farklar, kim neye inanıyor, neye inanmıyor, neyi destekliyor, Amerika'nın seçim sistemi, oylama sistemi vesaire vesaire. Şimdi diyebilirsiniz ki biz Türkiye'deyiz. Yani Türkiye'de yaşıyorsanız biz Türkiye'deyiz. Bunlardan bize ne? Maalesef bu dünyada yaşıyorsanız Amerika'nın politik durumu çok önemli. Nerede yaşıyorsanız yaşayın. Yani Amerika'da olanlar tüm dünyayı etkiliyor. Ekonomik olarak etkiliyor, savaşları etkiliyor. Yani politik anlamda dış politikasını etkiliyor. Ve buraya göçmen olarak gelmeyi planlıyorsanız bunu iyice takip etmeniz lazım. Çünkü çok farklı şeyler olabilir bu seçimlerden sonra. Şimdi Joe Biden'a dönelim. Joe Biden iyi bir başkan mı? Hem evet hem hayır. Neden evet? Şöyle. Bütün ekonomik verilere bakarsanız, istatistiklere bakarsanız, yani şeye geldiğinde, başkanlığı seçildiğinde işsizlik oranı %9 muydu, 10 muydu, öyle bir şeydi yani. Amerika için gerçekten çok yüksek bir rakamdı. Şu anda 3.2. Enflasyon o da bayağı yüksekti. Onu da şu anda 3.6'ya düştü. Bu rakamları karıştırıyor olabilirim. İşsizlik 3.6, enflasyon 3.2 olabilir. Yani ikisi buralarda. O civarlarda izliyorlar.
Borsa sürekli yükseliyor. Her gün rekor kırıyor. Ve genel anlamda ekonomik olarak Amerika gayet düzgün durumda. Fakat yaşam masrafları yükseldi. Koronavirüsten sonra tüm yaşam masrafları yükseldi. Enflasyon düşmüş olabilir fakat fiyatlar halen düşmüyor. Markete gittiğiniz zaman benzin alırken pompadaki fiyatlar, bunlarda yeterince bir düşüş yok. Bazı fiyatlar normale döndü. Eski düzeylere döndüler. Ama bazı fiyatlar halen çıkıyor ve çıkmaya devam ediyor. Şimdi problem şurada. Bu aslında Amerikan başkanının sorumluluğu değil. Bu şirketlerin sorumluluğu. Ama Amerikalılara, özellikle Republicanlara bunu anlatamazsınız. Republicanlar kapitalizme, hatta kapitalizme de değil, Amerika'nın kapitalizmine öyle bir tapıyorlar ki para, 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 şirketlere tapmak. Yani hiçbir zaman bir şirketi sorumlu tutmazlar olanlardan. Ancak böyle sol eğilimli bir şirketse, mesela Disney'e işte bizim çocuklarımızı her filme, her çizgi filme gay şeyler sokuyorsunuz, bizim çocuklarımızı gay yapmaya çalışıyorsunuz gibi saçma sapan şeyler üretebilirler ama onun dışında şirketlere taparlar. Şirketlere vergi indirimi yapılsın, şirketler kaydırılsın, onlar hiçbir şeyden sorumlu tutulmasın. Hiçbir yasa onları, regulation diyorlar burada. Onları şey yapan hiçbir yasa olmasın, kısıtlayan hiçbir yasa olmasın. Şeyler olduğu gibi gitsin. Ama aynı zamanda da fiyatlardan şikayet ederler ve başkanı şikayet şey tutarlar bundan. Şimdi Joe Biden başkan diye bunu demiyorum. Trump da olsa aynı şeyi söylerim. Yani Trump sorumlu değil ki, marketteki fiyatlardan Amerika'nın başkanının ne alakası var? Fakat Amerika devleti karışırsa şirketlere ve derse ki kardeşim bu fiyatları düşüreceksiniz, şu şeye çekeceksiniz, böyle böyle şunu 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 yapacaksınız. O zaman da o devleti, o başkanı sosyalizm ve komünizmle suçlarlar. Yani free market economy, serbest piyasa ekonomisi oluyor galiba Türkçesi. Buna karışamazsın. Karışırsan da komünistsin. Zaten demokratlara sürekli komünist suçlaması yaparlar. Çünkü niye? Demokratlar tüm dünyadaki sağlık sistemine benzer bir sağlık sistemi getirmek istiyorlar Amerika'ya da. Herkesin ulaşabileceği, alabileceği bir sağlık sigortası olsun. Herkes sağlık sisteminden yararlanabilecek bir duruma gelsin. Olmaz.
Sağlık şirketleri, sigorta şirketleri maksimum kar yapmalılar. İlaç şirketleri maksimum kar yapmalılar. Ama hastanelik olup da iflas ettikleri zaman da şikayet ederler gene, konuşurlar. Yani bu yüzden fiyatlara Joe Biden'ın bir şey yapma imkanı yok. O yüzden de şirketler bu fiyatları düşürmedikleri sürece, insanların yaşam masrafları bu seviyede kaldığı sürece demokratları sorumlu tutacaklar, Joe Biden'ı sorumlu tutacaklar ve o yüzden oylarını ona vermeyecekler. Şimdi Joe Biden iyi mi kötü mü derken bir de kötü yanı var tabii ki. Ve oy kaybedeceği yönler var. Oy kaybedeceği yönler şu. Güneydeki sınır çok kötü durumda. Yani gelen geliyor. Herkes giriyor güney sınırından. Eskiden genellikle işte Meksikalılardı, Guatemala, El Salvador oralardan gelen insanlardı. Orta ve Güney Amerika'dan. Ama artık herkes giriyor. Hatta YouTube'a biraz araştırırsanız Amerika sınırından geçen bir ton Türk'ün videosu var. İşte geçiş süreçleri anlatan, neler yaşadıklarını anlatan. Bunu biraz daha sonra bir şeyden bahsedeceğim. Çok iyi bir şey olmayabilir bu. Onun dışında savaştan kaçan Ruslar ve Ukraynalılar, Araplar, yani her çeşit insan güneydeki sınırın kötü durumda olduğunu bilip Meksika'ya uçuyor. Meksika'dan da Amerika'ya geçiş yapıyorlar. Republicanlar bunu uzun zamandır şey yapıyorlar zaten. Başlıklara taşıyorlar. Haberlere taşıyorlar. Sürekli bundan bahsediyorlar. Ama son zamanlarda demokrat seçmenler de biraz şey olmaya başladılar bu durumdan, tedirgin olmaya başladılar. Demokratlar göçmenlik yanlısıdır normalde. Göçmenlere karşı sempati duyarlar, empati duyarlar. Fakat son zamanlarda olaylar çığırından çıktı. Ve gelenler, yani kimin geldiğini bilmiyorsun. Kim giriyor? Terörist midir, tecavüzcü müdür, başka bir suç örgütünün üyesi midir, kimdir, nedir kimse bilmiyor. Ve son zamanlarda suç oranları da arttı. Ve daha geçenlerde ne bileyim nereliydiler? El Salvador'du galiba. El Salvador'lu bir çete New York'ta polislerle çatışıyordu. Diğer bazı yasa dışı göçmenlerin işledikleri suçlar, bunu Republicanlar manşetlere taşıyorlar sürekli ve insanları korkutuyorlar. Zaten şeylerin, Republicanların stratejilerinden biri Amerikalı beyazları her zaman korku içinde tutmaktır. Korkutmaktır. Sürekli böyle bir düşman yaratmaktır.
O yüzden güneydeki sınırın durumu çok kötü. Demokratlar da tedirgin, demokratlar da kızgın buna ve bu yüzden Joe Biden'dan oylarını çekebilirler. İkinci sebep İsrail-Filistin Savaşı. Şu şöyle. Araplar ve Müslüman Amerikalılar bu olayın doğru yönetilmediğini düşünüyorlar ki haklılar zaten. Ve tamamen İsrail'le destek verildiğini bu katliamda düşünüyorlar. Ve şeye kızgınlar. Devlete kızgınlar, demokratlara kızgınlar ve kırgınlar. Ve oylarını çekmeyi düşünüyorlar. Şimdi burada bir ikilem var çünkü Trump'la ilgili videomda da söylediğim gibi Republicanların Filistin hakkında söylediklerini dinlerseniz İsrail'in Filistin'i yok etmesi gerektiğini söylediklerini dinlerseniz, Müslümanlar hakkında genel düşüncelerini dinlerseniz herhangi bir Müslümanın Republicanlara oy vermesi intihar gibi bir şey yani. Sen kendi insanlarını ölüme şey yapıyorsun, mahkum ediyorsun. Yani bu girin YouTube'dan Republican Palestine yazın ve orada çıkan senatörlerin, milletvekillerinin söylediklerini duyun. İsrail-Filistin hakkında ve Filistinliler hakkında, Filistin hakkında. Yani bu çok saçma bir düşünce. Tamam, demokratlar iyi yönetmediler bu süreci ama Republicanlar çok daha kötüsünü yapacaklar. Çok çok daha kötüsünü yapacaklar. O yüzden ama insanlara bunu anlatmak zor. O yüzden buradan da oy kaybedecek Joe Biden. Üçüncüsü Joe Biden'ın yaşı. 81 yaşında. Şuuru yerinde değil tam olarak. Zihinsel problemleri var, fiziksel problemleri var. Geçenler, bundan 2 hafta önce Trump'la CNN'in düzenlediği bir şeye çıktılar, tartışma programı düzenlediler. Berbat bir performans sergiledi. Dondu kaldı birkaç kere. Söylediklerini unuttu birkaç kere. İnsanlar çok endişeli. Şu ana kadar 4 tane demokrat milletvekili, kongre üyesi Joe Biden'ın seçimden çekilmesinin gerektiğini söylediler. Ve bu rakamlar gitgide artacak. Democratic National Convention olacak bundan yakın bir süre içerisinde, tam tarihini bilmiyorum. Bu şey oluyor, Demokratların kongresi oluyor. Orada başkan adaylarını ilan ediyorlar. Bu büyük %90 Joe Biden olacak tabii ki. Ama birçok insan şu anda çekilmesi gerektiğini söylüyor. Başka birinin aday olması gerektiğini söylüyor. Ve o kongrede ne olacağı belli değil şu anda. Ve demokratlar panikteler şu anda. Acayip bir panikteler. Çünkü o performansa bakıp birçok insan diyebilir ki bu adam yani 4 yıl daha dayanmayacak. 4 yıl daha bu başkan kalamaz. Ya tamamen şuurunu kaybedecek ya da ölecek. Şimdi şöyle bir durum var. Ölürse normalde başkan yardımcısı başkanlık koltuğuna oturur. Başkan yardımcısı şu anda Kamala Harris. İnsanlar Joe Biden'ı tutmuyorlarsa Kamala Harris'i bir 10 kat daha tutmuyorlar. Demokratlar bile sevmiyorlar. Belirli sebeplerden dolayı. Kimse Kamala Harris'in başkan olmasını istemiyor. Yani şöyle bir durum var. Ya yeni bir başkan adayı çıkarmaları lazım ya Joe Biden'ın başkan yardımcısını değiştirmesi lazım. Biraz daha demokratların sempatisini alabilecek birisi lazım. Ya da ikisinin de tamamen çekilip yepyeni iki aday çıkarılması lazım ortaya. Bunun olacağını zannetmiyorum ama insanlar bunu da düşünüyorlar. Joe Biden ölürse Kamala Harris gelecek ve o yani Joe Biden'dan bile beter olacak diye düşünüyorlar ve o yüzden yine bu yüzden de oy vermeyebilirler Joe Biden'a. Biraz önce bir şeyden bahsettim. Biraz araştırın isterseniz. Ben bununla ilgili bir video yapmayı planlıyorum. İsterseniz onu da bekleyin. Republicanların seçimlerden sonra seçimleri kazanırlarsa ki bence kazanacaklar, Project 2025, 2025 projesi diye bir planları var. Tamamen Republicanların aşırı dinci, aşırı sağcı, aşırı ırkçı kesiminin sunduğu bir proje. Göçmenlikle ilgili çok katı yasalar çıkacak. O YouTube'a ben Meksika'dan şöyle geçiş yaptım diyen arkadaşlar bunu şey yapabilirler. Yani o videoları silmek isteyebilirler bu olaylar olursa. Toplu şeyler olacak. Sınır dışı olayları olacak. Olabilir. Olacak demeyeyim, olabilir. Çünkü bunu sunabilirler. Konuşuyorlar genellikle. Yani politikacıları bilirsiniz. Şunun sözünü verirler, bunun sözünü verirler. Ama o koltuğa oturduktan sonra koy götüne gitsin. Ama bu Project 2025 çok tehlikeli bir şey. Okullara din sokacaklar. Her yere Hristiyanlık, yani şeriat gibi bir şey getirecekler, Hristiyan versiyonunu.
Ve din zorunluluğu getirecekler. Dini inançlarına göre kanunlar çıkaracaklar. Şu anda mesela gay insanların evlenme hakları var. Onlar geri çekilecek. Kürtaj haklarını tamamen silecekler. Hatta şeyi bile istiyorlar. Doğum kontrol mekanizmalarını, yani doğum kontrol hapları falan filan, bunları da tamamen yasaklamak istiyorlar. Böyle çok ilginç şeyler var ortada. Araştırmak istiyorsunuz gene dediğim gibi Project 2025, 2025 projesi. Ve bu olabilir. Çünkü Republicanlar bence bu seçimi kazanacaklar. Donald Trump başkan olacak. Umudum Senato ve Kongrenin tamamen Republicanların eline geçmemesi. Çünkü onlar tamamen Republicanların eline geçmediği sürece başkanların gücü biraz kısıtlanabiliyor. Ama üçü de, başkanlık, kongre ve senato, üçü de onların elinde olursa vay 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 halimize vay. Ve dış politika da çok değişecek. Amerika yine çok katı bir dış politika şey izleyecek. Bu yüzden ben de biraz tedirginim. Burada yaşayan her yabancı, özellikle yasa dışı yaşayanlar da tedirgin olmalılar. Oy verebiliyorsanız, vatandaşsanız, burada yaşıyorsanız ve vatandaşsanız, yani kimseye ne yapmasını gerektiğini söylemem ama demokratlar şu anda en iyi seçimimiz. Bakalım, göreceğiz ne olacak. Ama Joe Biden'ın koltuğu tehlikede, bence çekilmeli ve başka bir aday gösterilmeli. Bu aday kim olur bilmiyorum. Mesela Michelle Obama, yani Barack Obama'nın karısı başkan olacağım derse kazanır. Çok rahat kazanır hem de. Ama istemiyor. Anlayabiliyorum neden istemediğinde. Niye kendini öyle bir strese soksun? Zaten kocasıyla o stresi 8 yıl boyunca yaşadılar. Kaliforniya'nın governor'ı ne oluyor? Büyük, yani belediye başkanı, büyükşehir belediye başkanı gibi oluyor bir şey. Governor, California Governor Gavin Newsom, o olabilir. O da iyi bir aday olur. Onun dışında pek bir aday da yok aslında. Yani demokratların çıkarabileceği, herkesin yani destek vereceği bir fazla bir aday yok. Üçüncü bir şey de demokratların oy kaybetmesine şey yapan Robert Kennedy Jr., RFK Jr. O da bağımsız olarak aday oldu. Republicanlar, Trumpçılar, Trump'tan başka kimseye oy vermeyecekler. Trumpçılar kült gibi şu anda. Her şey o. O Trump onların peygamberi, onların Allah'ı, onların her şeyi. O yüzden Republicanlar başkasına oy vermezler. Ama RFK Jr. Demokratlardan oy alacak, oy çalacak. Bu yüzden Biden'ın işi daha da zorlaşacak.
Bu sebeplerden dolayı dediğim gibi bence Biden kaybedecek <coughs> ve Trump yeniden başkan olacak. Sonumuz hayırlı olsun. Ne diyelim artık bilmiyorum. Başka videolar da gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi Amerika'nın politik durumu hakkında. Bunu haftalık bir şey yapabilirim. Yeni, yani Amerika'daki politik durumlarla ilgili yeni videolar çıkarabilirim her hafta. Sadece herkes haberdar olsun diye Amerika'da neler oluyor, neler dönüyor. O yüzden kendinize iyi bakın. Diğer videolar yolda. O videolarda da görüşmek üzere.